Malumunuz bilirsiniz, sık sık açıklamaları çünkü ekrana geliyor. İsrail Ulusal Güvenlik Bakanı ve aynı zamanda Filistin halkı düşmanı bir isim, terörist aslında Itamar Ben-Gvir ciddi bir araba kazasında yaralandı. Şimdi kazanın nasıl olduğu, sağlık durumu, durumu nedir, ağır mıdır? Bu konuda henüz net bir bilgi yok. Olayın bir kaza mı yoksa bir bilinçli çarpma mı, çarpışma mı olduğu yönünde net bir bilgi yok. Bakın araba Itamar Ben-Gvir'in içinde bulunduğu araç ters dönmüş. Böylesi bir kaza nasıl olur? Bir bakandan söz ediyoruz. Acaba tam da ışıkların olduğu bir nokta. Ne olduğunu şu an bilmiyoruz ama haber şu. Ulusal Güvenlik Bakanı azılı Filistin halkı düşmanı Itamar Ben-Gvir ciddi bir araba kazasında yaralandı. Bir gelişme olursa onu da paylaşırız.